Merhabalar efendim. Kelimullah olan Allahu Teala ile konuşan Hazreti Musa Aleyhisselam'ın on meşhur mucizesi var. Bunlardan birincisi asasını yere vurduğu zaman büyük bir ejderha, yılan haline gelirdi. Dua eder, Allahu Teala yaratırdı. İkincisi, Firavun peşine düştü ve öldürmek üzere bütün kavmiyle beraber helak etmek istiyor. Fakat Kızıldeniz'e geldi. Musa Aleyhisselam, Allahu Teala on iki tane yol açtı. Musa Aleyhisselam'ın on iki kabilesi vardı. Her kabileye bir yol ve o yollardan efendim geçtiler. Tam bunlar geçerken Firavun da askerleriyle arkasına düştü. Onlar geçtikten sonra yolların hepsi kapandı ve Firavun ve askerlerin hepsi boğuldular, öldüler. Üçüncü mucizesi, Musa Aleyhisselam elini koynuna sokup çıkarınca eli güneş gibi ışık yayardı. Dördüncüsü, asasını taşa vurduğu zaman on iki tane pınar akardı. on iki pınar. Asasını taşa vuruyor. on iki kabilesi var. Her kabileye birer pınar akıyor efendim. Beşinci olarak bela, karanlık, fırtına. Musa Aleyhisselam dua ettiği zaman efendim karanlıklar, belalar ve fırtınalar diner, yağmurlar yağardı. Altıncısı, gökten kurbağa yağdı ve efendim inanmayanların, kafirlerin ağızlarına girdiler bu kurbağalar. Gökten kurbağalar yağdı. Musa Aleyhisselam dua ettiği zaman gökten kurbağalar yağdı ve o kafirlerin, inanmayanların ağızlarından girdi ve hepsi de rezil perişan oldular. Ve yine bu inanmayanlar içme suları kan haline geldi Musa Aleyhisselam'ın mucizesi olarak. İçtikleri sular kana dönüştü. Kan içtiler. Sekizincisi, ölenler ölen birisini diriltirdi ve katilini de söyletirdi. Musa Aleyhisselam dua ettiği zaman efendim birisi birini öldürmüşse o ölen kişiyi diriltir ve beni ya Musa, beni öldüren filan kimsedir diye haber verirdi katiline.
Dokuzuncusu, sarı dikenler altın olurdu. Sarı dikenler altın haline gelirdi dua ettiği zaman. Ve bunun mucizesinden Karun, akrabası olan Karun aciz kaldı. Onuncusu ve sonuncu mucizesi de efendim uzun mesafeler kısalırdı. Çok kısa zamanda çok uzak yerlere gidiverirdi efendim. Hoşça kalın.